Baran Gezmiş Yıldırım bin dokuz yüz doksan iki yılında Foça'da doğan biriyim. Siyaset bilimi ve kamu yönetimi üzerine İzmir Katip Çelebi Üniversitesi'nde de yüksek lisans yaptım. Bütün iş hayatım, eğitim hayatım, siyasi hayatım, otuz bir yıllık hayatımın tamamını Foça'da geçirdim. Siyasete de ilk kez iki bin dokuz yerel seçimlerinde bayrak asarak, sokaklarda afiş asarak adım attım. iki bin on yılında Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyesi oldum. iki bin on iki yılında e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Foça Gençlik Kongresi ile Gençlik Kolları Yöneticisi. iki bin on beş yılında da e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yine aynı kongre ile, Gençlik Kongresi ile Foça Gençlik Kolu Başkanı oldum. Ardından da iki bin on yedi yılında yapılan e, ilçe kongresi ile yirmi beş yaşında Türkiye'deki en genç ilçe başkanı olma onuruna ulaştım.
Evet.
iki bin on sekiz ve on dokuz seçimleri, yani iki bin on sekizdeki genel seçimler ve iki bin on dokuzdaki yerel seçimlerde partinin başındaydım Foça'da. Ee, ve Foça'da Cumhuriyet Halk İlçe Başkanı olarak çalışmalarımı o dönem devam ettirdim.
Yine ilçe başkanıydınız. Evet.
iki bin on sekiz genel seçimleri hatta göreve geldikten yaklaşık beş ay, altı ay sonra gerçekleşti. Çok ciddi bir çalışma içine girdik ve partiyi Foça'da başarıya ulaştırdık o dönemde aldığımız oy oranlarıyla. Ardından hemen zaten yerel seçim takvimi başladı. E, yerel seçimlerinde aday adaylığı başvuruları başladı. Onlarla ilgili gereken çalışmaları yaptık. Ve sonrasında partiyi yerel seçimlere taşıdık ve partinin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Foça'da yedinci döneminde de e, bayrağı e, dikme şansına sahip olan bir ilçe başkanı oldu.